Merhaba arkadaşlar, ben Nedim. Bugün yeni bir YouTube kanalı açtım. Öncelikle YouTube kanalımda hangi videolardan, yani hangi videolar çekeceğim, hangi videolar açacağım, direkt o konudan bahsetmek istiyorum. Öncelikle yani ben futbol videoları açacağım. Yani komik, ilginç falan YouTube videoları olacak. Yani YouTube videoları da yani kısa olacak. Mesela en fazla 20 saniye, en fazla değil de yani en fazla bir dakika falan olabilecek. Genellikle 10 saniye falan. 10 çok kısa ama yani benim beğendiğim videolar olacak. Kendim yapıyorum. Zaten ben kendim yapmadığım zaman böyle nasıl böyle içimde böyle bir his kalıyor. Ben yapamıyorum mesela, milletten çalıyorum falan. Yani zaten yaptığım şeyler böyle sesleri yani çalıyorum değil de alıyorum. Görüntüleri de alıyorum. Kese kese yerleştire yerleştire yapıyorum videolarımı. Pek de zorlanmıyorum zaten. Çünkü artık yani öğrendim. Öncelerden de YouTube kanalım vardı. Yani orada da atıyordum. YouTube kanalımı, eski YouTube kanalımı görmek istiyorsanız adını şuraya koydum. Şuraya. Evet, yani bu ilk videomuz bu kadardı. Yani kanalımda hangi videolardan yayınlayacağım size kısa bir özet. Çok kısa video değil yani video gibi bir şey ama neyse izleyin.
I've been fucking hoes and popping pills like I'm feeling like a rockstar.